Haber uçuruyor. Şayet Müslüman olmasaydı yeğeni Muhammed Aleyhisselam'a karşı niye bu kadar yardımcı olsun? Ve Hazreti Abbas radıyallahu anh yeğenim diye haber gönderdi. Bedir'in intikamını almak için Ebu Süfyan, Hind ordu toparladılar. 3000 kişi, şu kadar atlı var, bu kadar silah, bu kadar zırhlı var. Ona göre hazırlığını yap dedi. Peygamber aleyhissalatü vesselam Mescid-i Nebevi'de ashabını topladı. Ve ashabına şöyle bir konuşma yaptı. Aldığımız bilgiye göre Mekkeli müşrikler Bedir'in intikamı için Medine-i Münevvere'ye 3000 kişilik bir orduyla gelmekteler.
Bedir'den ne kadar zaman sonra oluyor Uhud?
Çok kısa. Çok kısa yani.
6 ay falan ya.
Çok, yani çok kısa, bir seneden az. Çünkü çok sıcağı sıcağına. Hemen toparlanıyorlar. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam benim bu konudaki reyim Medine'nin içinde kalalım. Meydana çıkmayalım.
Evet.
Savunma yapalım.
Evet.
İçeride, şehrin içinde müdafaa edelim. Meydan savaşı olmasın diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Reyi bu yönde. Fakat Bedir'e katılmamış, yeni Müslüman olmuş pek çok sahabe, genç sahabeler, sahabenin ileri gelenlere dahil olmak üzere Peygamber Efendimiz'e dediler ki ya Resulallah bizim de reyimiz, istiyoruz ki Uhud meydanına gidelim, orada o Mekkeli müşrikleri karşılayalım, göğüs göğüse çarpışalım. Göğüs göğüse çarpışalım. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam baktı ki çoğunluğun görüşü bu yönde ve tamam o zaman dedi, zırhını giymek üzere eve girdi. Zırhını giydikten sonra, miğferini giydikten sonra, kılıcını kuşandıktan sonra Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh ashabe bir konuşma yaptı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir konuda size bir şey söyledikten sonra neden Resulullah'ın sözü üzerine söz söylüyor, fikir beyan ediyorsunuz? İşitmez misiniz ki Resulullah Medine'nin içinde bu mücadele yapalım derken siz neden Resulullah'ın sözüne şerh düşerek Uhud'da yapsak daha iyi olur dediniz? O sizi hiç kırar mı? Sahabe-i kiram dedi ki heyecanımıza ver ya Ebu Bekir. Sen haklısın. Biz Resulullah'a diyelim ki ya Resulallah bizim fikrimiz değil. Senin dediğin, iyi gördüğün o şekilde olsun. Biz bilemeyiz, sen bilirsin diyerekten Medine'nin içinde bu savaşın olmasını istediler. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam zırhını giymiş, kafasında miğferini takmış, kılıcını kuşanmış bir şekilde ordunun karşısına çıktı bir komutan olarak. Resulullah bunu duyunca hayır dedi. Hiçbir peygamber cihat için ayağa kalktığı vakit, kılıcını kuşandığı zaman, miğferini giydiği zaman ya şehit olur Ya gazi olur. Ama o kılıç kınına girmez. O cihat meydanından dönülmez. Söz bitmiştir. Karar alınmıştır. Uhud meydanına gidiyoruz dedi. Geri dönmeyiz. Ve 1000 kişi kadar sahabe-i ikram ile beraber civardan gelenler, Hristiyanlar, bazı Yahudi küçük kabileler, Medine'de de yaşayanlar, bahçelerini savunmak isteyenler vesaire Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ordusuna destek için toplandılar. Medine münafıkları da katıldı. Fakat Peygamber Efendimizin şevkini, ordunun ashabını, gayretini, heyecanını bozmak için ne yaptılar? O 300 kişi kadar münafık Peygamberimizle savaşacakmış gibi Uhud yoluna doğru gelirken Uhud'a yaklaştılar ve Peygamberimize şöyle seslendiler. Ya Muhammed, niye Uhud'a götürüyorsun bizi? Sen az önce dedin ki Medine'de savaşacağız. Orada dediler diye Uhud, sen onların sözünü dinledin. Biz seninle Medine için sözleşmiştik. Sen git kendin savaş gel. Biz gelmiyoruz dediler. Peygamber Efendimiz'i terk etti. 300 kişi. Kaldılar 700 kişi. O sırada iki tane ihtiyar geldi. Ya Resulallah, biz yaşadığımız kadar yaşamışız. Müsaade et, biz o savaşa gelelim dediler. Onlar ise kılıcı kaldırabilecek güçleri olmayan iki ihtiyar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam dedi ki sizin duanız kılıcınızdan keskindir. Siz Medine'nin damına çıkın. Orada bizim muzaffer olmamız için bize dua edin dedi o ihtiyarlara. Fakat o iki ihtiyar daha sonra şöyle söyleyecektir. Bu Medine damında dua etmek yerine gidip Uhud meydanında ölmek bizim için daha hayırlı değil midir? Neden biz Resulullah'ı bıraktık da burada dua ediyoruz demiş ve daha sonra oradan yavaş yavaş yola çıkmışlar, Uhud meydanına gelmişlerdir. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam orduyu topladığı zaman çocuklar gelmiştir. Ve ya Resulallah beni de götür demiştir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam o çocuğa siz daha ufaksınız, bu savaşta olmaz deyince ya Resulallah ben iyi ok atarım ama diyor. Hünerim var. Resulullah peki o halde diyor. Oku at. Oku attılar, hedefini vurdu. Tamam diyor küçük mücahit, sen gelebilirsin. Onun arkadaşı da dedi ki ya Resulallah dedi. Onunla ben aynı yaştayım. O geliyorsa benim de gelmem gerekiyor. Ben niye kalıyorum? Dedik senin hünerin nedir? Ben gerçi dedi onun gibi iyi ok atamayabilirim. Ama vallahi dedi güreşirsem ben onun sırtını yere getiririm. Resulullah güreşin dedi, sırtını yere getirdi. Dedi sen de gel dedi. Ve küçük mücahitler, çocuklar da bu savaşa katıldı. Sonra Fatıma anamız, Ayşe anamız, ya Resulallah bu savaştan bizi mahrum etme. Biz de gelelim. Ya Ayşe, ya Fatıma kızım olmaz. Ya biz orada yaralılara yardım ederiz. Onlara su veririz. Yaraları sararız. O halde siz de gelin. Ve bu şekilde toplandı. Ve Bilal-i Habeşi Hazretleri dedi ki cihat için ezan oku.
Ezan-ı Muhammed'i okurken hayye alel cihat, hayye alel cihat. Cihat için toplanın, haydin cihada denildiği zaman hemen sahabeler ellerindeki işleri bıraktılar. Cihat vakti diyerekten kılıçlarını kuşanıp Resulullah'ın peşine düştüler. Hatta çok meşhurdur Seyyidina Hazreti Hanzala radıyallahu anh yeni evlenmiştir. Zifaf gecesindedir. Onun sabahındadır. Gusletmemiştir. O da o meydana abdestsiz bir şekilde gelmiştir. O olay burada olmuştur. Ve o geldiği gün burada şehit düşmüştür. Onu da anlatacağız inşallah. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Okçular Tepesi'ne 40 kadar okçuyu yerleştirdi. Onlara şöyle söyledi. Şayet biz burada müşriklerin eli altında kılıçtan geçirirsek, gözünüzün önünde etlerimizi lime lime doğrasalar, leş kargaları gelip bizim cesetlerimizde didiklemeye başlasalar, siz bunu gözünüzle görseniz, o okçular tepesinden aşağı sakın ola inmeyin dedi. Onlar tamam dedikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buraya orduyu konuşlandırdı. Ve Hazreti Hamza Efendimiz Halid bin Velid'i gösterdi. O zaman daha Müslüman olmamıştı. Dedi ki ya Resulallah, Süfyan'ın ordusu burada. Okçularımız burada ama arkada Halid'in ordusu var dedi. Atlı birliği var. Onlara karşı ne yapacağız? Resulullah dedi, okçuları dedi onlara tedbir için koydum. Okçular o atlıları geçirmez dedi. Atar. Onları uzaklaştırır.